Efendim şimdiki konuğum uzman estetisyen Hamdiye Yeğin. Hoş geldiniz. Nasılsınız Hamdiye Hanım?
Hoş bulduk. İyiyim Sonay Hanım. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok iyiyim. Şimdi geçen bölümde sizinle bölgesel zayıflamayı bol bol konuşmuştuk.
Evet.
Şimdi bu bölümde de vücutla alakalı selüliti konuşmak istiyorum. Selülit bütün kadınların, hatta artık erkeklerin de bir derdi halinde.
Evet.
Bu öncelikle selülit neden oluşuyor? Selülit nedir? Ondan bahsedelim mi?
Ya evet, ne yazık ki selülit problemi genellikle kadınları rahatsız etmekle beraber bazen de erkeklerde de görülebiliyor.
Evet. Hı hı.
Ancak göstermiyor kendini. Selülit neden oluşur? Selülitin aslında oluşma sebepleri çok fazla. Öncelikle yaş faktörü çok önemli.
Hı hı.
Beslenme çok önemli. Kişi eğer beslenmesine dikkat edemiyorsa, sağlıklı beslenemiyorsa, kafein ve gazlı içecekler tüketiyorsa, hareketsiz, masa başında çalışıyorsa, egzersiz yapamıyorsa, bunun gibi birçok sebebi var aslında selülit oluşmasının.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Güncel yaşantımızın, artık daha şehir yaşantısının çok zor olması, insanların yani sosyal aktivitelere çok az zaman ayırması, sporu yaşamına çok zor koyması, yani günlük beslenmelerini düzgün yemeklerle değil de fast foodlarla yemiş olması bu selülitin gittikçe daha fazla artmasına ve selülit tedavilerinin de çok daha önemli olmasına, öneme çıkmasına sebep oldu. Peki bu kilo alıp vermek de selülitle ilgili mi? Artırıyor mu?
Tabii ki kilo alıp vermek de artırıyor.
Hı
Çünkü kilo verip alıp verildiği takdirde vücuttaki elastikiyet kaybına neden oluyor.
hı.
Bağışıklık sistemi ve daha önemlisi metabolizmayı etkilediği için, zayıfladığı için selülit görünümüne neden olabiliyor. Çünkü orada derimizin altında yerleşmiş olan yağ lokalizleri de oluştuğu için selülit görünümüne neden olabiliyor maalesef.
Hı hı. Nasıl bir görüntü bu vücutta? Şöyle tarif edebilir miyiz?
<clears throat> Tabii portakal.
Gerçi hepsi biliyor herkes ama yine de biz tarif edelim.
Evet.
<laughs> Evet.
Portakal görünümü şeklinde böyle düzgün olmayan, çıkıştılı yani portakal kabuğu şeklinde.
Hı hı. Değil mi? Aynen öyle. Portakal kabuğu şeklinde bir deri görüntüsü. Hı hı.
Aynen bu şekilde pütürlü böyle pürüzsüz olmayan, hoş olmayan bir görünüm tabii ki.
Hı hı. Evet, evet. Bunun tedavisinde nelerden faydalanıyoruz? Nasıl tedavi ediyoruz?
Yani elbette tedavisi şöyle, giderilme protokolleri elbette mevcuttur.
Hı hı.
Her kişi beslenmesine öncelikle dikkat etmesi, bu çok önemli.
Evet.
Yaşam tarzı çok önemli, egzersiz yapmamız, vücudun kan dolaşımının hızlanması, bol bol su içmesi,
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki işte merkezlere gidip G5 uygulamaları ve farklı tekniklerle birleştirilerek tabii ki selülit gidermede oldukça başarılar da elde ediliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki öncesinde oluşmamak için buna dikkat etmek lazım.
Tabii.
Beslenmemize en önemlisi <clears throat> yer vermek lazım.
En önemli şey aslında hiç oluşmamasına sebebiyet vermek, değil mi? Hiç oluşmaması için elimizden ne geliyorsa onu yapmak. Ama oluştu.
Kesinlikle oluştu.
Var olan bir, diyelim ki bende var. Ben sadece hayat tarzımı değiştirerek, yani bol su içip, spor yaparak bunu giderebilir miyim? Yoksa mutlaka bir merkezden yardım almak zorunda mıyım?
Ne yazık ki sporla gitmiyor, biliyor musunuz Sonay Hanım?
Evet. Hmm.
İnanın çok karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Ben kendim de düzenli spor yapan biriyim ama gitmiyor yani.
Evet. Hı.
Kesinlikle. Tabii ki bazı kremler, bunu biz tavsiye ediyoruz ama elbette yine kişinin derisi, kişinin vücudu, kişinin yaş faktörü, kullanmış olduğu herhangi kimyasal bir ilaç var mı yok mu, metabolizması ne durumda.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunları tabii ki öğrendikten sonrasında kişiye özel bazı ürünler evde kullanması için ve aynı zamanda merkezlerde yaptırabileceği protokoller dahilinde destek alarak sonuç alabiliyor.
Hı. Yapılsın.
Evet.
Merkezlerde hani o G5 cihazları ve onun dışında masaj da bunda etkili mi mesela?
Hı hı. Hem masaj şeklinde tabii ki şimdi farklı farklı cihazlar var, vakumlu sistemli olan cihazlar var.
Hı hı. Evet.
Ancak biz biliyorsunuz bazı cihazların isimlerini veremediğimiz için aynen.
Ay, isim vermeden hani <laughs> vakum yapan cihazlar diyelim.
Tabii vakum yapan cihazlar, radyo frekansları dalgalarıyla çalışan, ultrasonik ses dalgası dalgalarıyla çalışan farklı farklı teknikleri bir araya getirerek kombin yaparak aslında haftada bir defa veyahut da haftada iki defa kişinin vücuduna ve yaşına baz alarak yaptığımız uygulamalardır ve gayet de etkili sonuçlar elde ediliyor.
Hı hı. Hı. Hı hı. Hı. Hı hı. Peki bunun için mesela normal bir kişide selüliti olan ama orta düzeyde normal bir selüliti var. Kişi merkeze başvurdu. Ne kadarlık bir tedavi protokolü gerekiyor? Ortalama 10 seans, 20 seans, böyle bir seans sayısı vermemiz mümkün olabiliyor mu?
Yani açıkçası bu da şöyle tamamen kişiye özel, kişiye özel değişiyor kesinlikle.
Kişiye göre değişiyor değil mi? Evet.
Çünkü kişinin yaş faktörü burada çok önemli.
Hı hı.
Kişi metabolizması çok önemli. Daha öncesinde geçirmiş olduğu bir rahatsızlık var mı? Bu çok önemli.
Hı hı.
Ve aynı zamanda düzenli kullanmış olduğu bir ilaç var mı? Sigara alıyor, içiyor mu?
Hı.
Alkol alıyor mu?
Sigara sağlığa zararlı. Aslında hiç kimsenin içmemesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Bu tedavi esnasında bu tür ürünleri kesinlikle kullanmaması gerekiyor değil mi?
Yani önermiyoruz.
Kullanıcı tedaviyi düşürüyor mu?
Yani tavsiye etmiyoruz.
Başarı. Evet.
Elbette kesinlikle zaten bu süreçte alkol almamalarını öneriyoruz.
Hı hı.
Sigara da içmiyorsa tabii ki ama içebiliyorlar, içebilirler yani.
Çok daha anladım.
Ama tabii ki içilmese çok daha sağlıklı.
Yani ki sigara kesinlikle sağlığa zararlı olduğu için içilmemesinde fayda var.
Tabii ki.
Fakat içiyorsa da kişi tedavi kesinlikle yapılmaz demiyoruz. Değil mi? Tedavi yapılabilir ama tedavinin başarısında olumsuzluk olabilir veya tedavi başarısını biraz düşürebilir diyelim onda.
Tabii ki. Biraz düşürebiliyor, biraz azaltabiliyor.
Evet, biraz düşürme olasılığı var diyelim o zaman ona.
Evet. Tabii ki.
Şimdi bunda yaş sınırı var mı? Selülitte genç yaşlarda da olan insanlar var çünkü. Selülit tedavisi için bir yaş sınırı var mı?
Yani genelde 25-30 yaş aralığında görüyoruz, görülmeye başlıyor.
Evet.
Çok nadir de olsa çok da 25 yaş altında da görebildiğimiz insanlar bazen kişiler olabiliyor.
Evet.
Bu da dediğim gibi işte hareketsizlik, yaşam tarzıyla alakalı, sağlıklı beslenememek, kan dolaşımının hızlanmaması için gibi gibi fast food tüketme.
Evet. Aynen öyle. Yanlış beslenme.
Bunlardan tabii ki yaşlanma, tabii ki yaşlı yaş beslenmeden.
Yaşlılık ve genetik de zannediyorum bunda önemli değil mi? Bazı kişiler var gerçekten genetiksel olarak o kadar düzgün bir vücut yapısına sahipler ki. Buradan çatlaklara geçmek istiyorum aslında, vücut çatlaklarına. Çatlaklarda bazı kişilerde özellikle hani bu doğumsal çatlaklar hiç oluşmayabiliyor. Yani ne kadar kilo alırsa alsın. Ama bazı kişilerde çok zayıf da olsalar, yani çok az kilonun mesela normal diyelim ki doğum kilosu 8 ila 12 kilo önerilir ya. O kiloda da olsa çatlak oluşan kişiler var. Neden oluyor bunlar?
Ya bu tamamen kişinin cilt yapısıyla, deri kalitesiyle alakalı ve kişinin beslenmesiyle alakalı bir durumdur.
Hı hı. Evet.
Yaş da çok önemli tabii ki yine bu konuda.
Hı hı.
Kişi eğer yeteri kadar su alamıyorsa, beslenme tarzına dikkat edemiyorsa ve derisi kuruysa, nemlendiremiyorsa maalesef çatlaklar oluşabiliyor ve en derin katmanlarına kadar da kırılmalar meydana gelebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı. Bunları peki tedavi etmek mümkün mü?
Elbette. Yani eskiye nazaran bakıldığı zaman çatlak tedavileri oldukça azdı.
Hı hı.
Yok denecek kadar.
Hı hı.
Ama şu an tabii ki tedavileri mümkündür. En azından kişiye göre bu sonuçlar da değişebiliyor elbette.
Hı hı. Peki bu fazla kilo almak da yine çatlak oluşumunda etkili mi?
Elbette.
Hı hı.
Yani sık sık kilo alıp verildiği zamanlarda da tabii ki deri birdenbire açıldığı zaman, esneme yaptığı zaman ve kişi eğer cildini de nemlendiremiyorsa, yeteri kadar su alamıyorsa maalesef çatlaklar da kaçınılmaz oluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Şimdi kilo <clears throat> tabii ki kişinin kendi bünyesine, iradesine bağlı olarak alıp verebilir. Ama hamilelik normal bir süreç ve hamilelikte insanlar kaçınılmaz olarak mecburen kilo alıyorlar. Peki bu hamilelikte oluşan çatlaklara engel olmak için ne yapabiliriz ya da engel olunabilir mi?
Yani elbette kişi hamilelik sürecinde ve hamile kalmadan öncesinde muhakkak bol bol su içmesini öneriyoruz.
Hı hı.
En azından günde 2,5 litre su içmesini, sağlıklı beslenmesini ve doğru kişinin cildinin yapısına uygun losyonlarla, kremlerle doğru bir şekilde cildini bol bol nemlendirilmesi gerektiğinin bilgisini veriyoruz.
Hı hı. Hı.
Kişi bu şekilde dikkat ettiği zaman elbette bunu en aza indirgemiş olabiliyor.
Hı hı. Değil mi? Şimdi bazen hamilelikte insanlar şundan korkuyor. O sürülen kremler, içerikler acaba kimyasal mı ve içeride bebeğime yani zarar verebilir mi diye korkuyor. Bununla ilgili ne söyleyebiliriz?
Kesinlikle bu noktada iyi bir noktaya değindiniz.
Hı hı.
Bu çok önemli bir nokta. Çünkü aynı zamanda hem sağlık açısından çok önemli, kimyasal içerikli olmaması lazım.
Evet. Hı hı.
Kişi çünkü bu süreçte hamile.
Ve aynı, çünkü kullanılan tüm ürünler bebeğe de geçmiş oluyor, siz de biliyorsunuz ki.
Aynen öyle. Hı hı.
Ve maalesef bazen de işte örnek veriyorum, arkadaşım şu ürünü kullandı, ona iyi geldi, bana da iyi gelir mantığıyla siparişler veriliyor, alınıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ancak herkesin cildin yapısı farklıdır, herkesin metabolizması farklıdır, yaşı farklıdır. Bu sebepten dolayı muhakkak işin uzmanına sorarak, ciltlerini analiz ettirerek doğru bir ürünle, doğru losyonlarla, doğru kremlerle tercih etmeleri çok çok önemli.
Tabii. Hı hı. Deri yapısı ince ise mi daha çok çatlak oluyor, kalınsa mı daha çok çatlak meydana geliyor?
Genelde ince ciltlerde daha çok fazla çatlak ve kırılmalara neden olabiliyor.
İnce. Hı hı.
Özellikle de ince ciltler kuruya dönük ciltlerdir.
Hı.
Bu tür ciltlerde maalesef daha sıkıntılı olabiliyor.
Bazen genetik aslında burada çok etkili bu çatlaklarda.
Kesinlikle.
Şöyle söyleyeceğim, ben gebelikte çok ciddi kilo almış bir <laughs> insanım. Yaklaşık 30 kilo, çok kötü bir şey ama ve en ufak bir çatlak oluşmamıştı. Yani bunda tabii hani sadece su içmesini zaten yapıyordum ama yeteri kadar hareket yoktu ya da yanlış beslenme.
Harika. Hı hı.
İşte kişinin genetiği burada öne çıkıyor.
Tabii ki genetik.
Yani kişi ne kadar dikkat ederse etsin bazen genetiksel olarak eğer kötüyse bu sefer yine çatlak oluşabilecek. Ama bunları en aza indirebilmek için kişiye özel olan sizin söylediğiniz gibi değil mi? Merkezlere gidip oradan kendisine özel yardım alması lazım. Yani ben şu kremi kullandım, bu bana iyi geldi demesi ya da belki daha sonrasında kullandı, yanlış söyledi, içerisinde kimyasal var ve bebeğe zarar verecek.
Tabii ki.
Çok kötü bir şey bu.
Evet, evet.
Mutlaka.
Kesinlikle, kesinlikle mutlaka kişiler kesinlikle hani böyle
Hı hı. Hı hı.
yani sağdan soldan duyduklarıyla ürünleri kullanmamaları gerekiyor.
Evet.
Bu şekilde merkezlere giderek işin uzmanına sorarak doğru ürünleri tercih etmeleri oldukça önemli ve bu süreçte doğru ürünler kullanıldığı zaman aslında o problemlerin önüne geçilmiş oluyor.
Hı hı. Hı.
Bazen doğru ürünler kullanılmadığı zaman maalesef hani derler ya, kaş yapayım derken gözü çıkartmış.
Hı hı. Değil mi? Daha kötüye gidebilir.
Bazen de daha kötüye gidebiliyor kesinlikle.
Hı hı. Hı hı. Peki çatlağın da tedavisi var mı?
Var. Artık var.
<laughs> Nasıl tedavi edilebiliyor bunlar?
<laughs> Yani yine aynı şekilde teknolojinin gücünden faydalanarak cihazlar yardımıyla, vakumlama tekniğiyle, mikro kanallar açılarak çatlak problemi oluşan bölgelerde mikro kanallar açılarak cildin iyileşme mekanizmasını harekete geçirerek, hücre yenilenmesini sağlayarak ve çatlakların aralarındaki boşlukları doldurarak yeni doku oluşumuna neden olarak bu şekilde çatlak görünümünün oldukça azaltılıyor artık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. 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 Hı hı. Uzun bir tedavi yöntemi midir bu?
Bu da tamamen kişinin problemine göre ve kişinin cildinin daha önceki
Hı hı. Hı hı.
Problemine göre değişebiliyor. Yani şöyle, mesela geçmişi de çok önemli.
Hı hı.
Kimi kişi geliyor 10 yıl öncesinde çatlak oluşmuş veyahut da 15 yıl öncesinde ben ne kadar sonuç alabilirim?
Evet. Hı. Evet.
Veyahut da kimi kişi geliyor işte daha bir yıl içerisinde, birkaç ay öncesinde çatlak problemi oluşmuş. Daha çatlakları çok taze, dokular daha yeni, dokular kendini yitirmemiş.
Hı hı.
Tabii ki problemin geçmişi oldukça önemli. Eğer problem kısa vadede oluşmuşsa sonuç oranı daha yüksek olabiliyor.
Hı hı. Hı. Yani uzun vadede diyelim ki 10 yıllık oluşan, eskiden oluşan çatlağı gidermek çok daha uzun sürüyor, değil mi? Doğru anladım.
Tabii biraz daha uzun sürüyor.
Ve belki de daha olmayabiliyor tedavisi, daha zor oluyor. Ama daha yeni oluşmuş olan çatlağı gidermek daha kolay oluyor diye anladım.
Elbette, yani 10 yıl öncesinde oluşan bir çatlak problemi de aslında giderilebiliyor.
Hı hı.
Ama ne kadar oranda giderilebiliyor?
Hı.
Bu çok önemli.
Hı hı.
Kişinin deri kalitesi çok önemli, kişinin yaşı önemli, kişinin hormonal sağlığı önemli, kullanmış olduğu ilaçlar var mı daha öncesinde?
Hı hı.
Bunlar da elbette çok önemli.
Bunun için peki daha çok çatlak ne bölgelerde görüyorsunuz? Nerede var?
Yani genelde zaten biliyorsunuz karın bölgesi kaçınılmaz oluyor.
Evet. Hı hı.
Basen bölgesi, iç bacaklar, yan simitler, sırt bölgesi, kollarda, bazen de göğüslerde de olabiliyor maalesef kesinlikle.
Evet. Hı hı. Öyle mi? Hı.
Ve artık şu da mesela çatlaklar her yaş grubunda da bazen oluşabiliyor. Ergenlerde de mesela çok görebiliyoruz. Bir anda geliştikleri için vücutları ve koruyamadıkları için maalesef göğüslerde olabiliyor.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Vücudun tüm bölgelerinde olabiliyor maalesef.
Hı hı. Ergenlerde de hemen tedavi olabiliyor mu? Yoksa ergenliğini tamamlamış mı olması gerekiyor?
Olabiliyor. Yani kişi eğer sağlıklıysa ve 16-17 yaşında, 18 yaşlarındaysa tabii ki bu sağlık durumu da çok önemli.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Giderilebiliyor. Çünkü neden? Erken müdahale edildiği zaman daha erken sonuç alınmış oluyor.
Doğru tabii.
Aynen.
Ne kadar erken bir tedaviye başlanırsa o kadar daha çabuk sonuç alırız diyoruz. Peki şimdi evde oturan izleyicilerimiz için herhangi bir şeye ulaşamıyor.
Kesinlikle.
Diyelim ki kırsal bir yerde oturuyor. Bunun için tamam bol su içecek. Önerebileceğiniz bir karışım var mı? Bir yağ karışımı veya çatlaklar için sürebileceği. Yani hiç hani dışarıdan alamayacak bir şey durumdaysa öyle düşünelim. Ne yapabilir?
Yani açıkçası Sonay Hanım, çatlak problemi oluştuktan sonrasında özel karışımlarla ne yazık ki çatlaklar giderilmiyor.
Hı hı. Giderilemiyor. <laughs> Bu önemli.
Hani bunun için bir sürü formül verebiliriz ama giderilmiyor maalesef.
<laughs> Evet, evet. Hı hı.
Hani o yüzden yardım almaları gerekiyor. Ama tabii ki olmaması için,
Hı hı. Evet, olmaması için ne yapmaları lazım? Nasıl yapacak?
oluşmaması için dediğim gibi bol su içmeleri ve sürekli vücutlarını nemlendirmeleri gerekiyor.
Bu nemlendirmeyi başka neyle yapabilirler? Yani dışarıdan özel kremler ya da karışımlar alamıyorlarsa. Mesela aklıma gelen bir şey hani bir zeytinyağı gibi böyle bir şeyler mi? Ya doğal olan bir şey ne yapabilirler doğal olarak?
Mesela tamamen kişiye göre bu da yine değişebilir.
Evet.
Yağlı bir ciltse eğer yağlıya dönük işte özel karışımlarla, losyonlarla mesela kremlerle, ama kuru bir ciltse eğer İçeriği besleyici olan işte E vitamini içeren, tatlı badem yağı içeren, acı badem yağı içeren özel bir karışımla vücutlarına ve istenilen bölgelere uygulayabilirler duştan sonra.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı. Hı hı. Hı hı.
Daha yumuşacık, daha kadifemsi ve aynı zamanda deriyi de beslemiş oluyor.
Değil mi? En azından onlar zarar da vermez. Yani bu badem yağları, tatlı acı, belki bunları karıştırmak, belki böyle yumuşaklık sağlayacak evde uygulayabilecekleri başka ne olabilir?
Tabii. Tabii.
Hindistan yağı aklıma geliyor benim, doğru mudur <laughs> bilmiyorum.
Tabii kakao yağı, at kestanesi yağı, yani bunun gibi bir sürü.
Ha, kakao yağı. Hı hı.
Ama tabii ki yine dediğim gibi kişinin deri yapısı çok önemli Sonay Hanım.
Tabii. Hı hı.
İnanın hani böyle görmeden bir şey diyemiyorsun.
Evet.
Ama dediğim gibi işte kuru cilt yapısına sahip olan kişiler bu yağları karıştırarak kakao yağı, at kestanesi yağı, tatlı badem yağı, E vitamini ve özellikle acı badem yağını, bunu da çok öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Cildi nemlendirmede, özellikle çatlakları gidermede oldukça etkilidir.
Hı hı.
Ama var olan bir çatlak oluştuysa eğer sadece azaltılabilir.
Tabii. Hı hı.
Kontrol altına belki alınabilir.
Hı hı.
Ama maalesef tam anlamıyla giderilmiyor.
Değil mi? Aslında vücut nemlendirilmesinin en önemli şeyi yeteri kadar su içmek. Yani yeteri kadar kişi su içiyorsa vücut bir miktar daha yeterli suyu alacaktır. Biraz daha etkili olacaktır. Hiçbir şey yapamıyorlarsa su için diyelim. Kısa bir reklam aramız var.
Kesinlikle.
Efendim tekrar söyleşimize devam edeceğiz. Evet, reklamlardan sonra tekrar söyleşimize devam ediyoruz Hamdiye Hanım. Şimdi günümüzde trend olan ameliyatsız, enjeksiyonsuz yüz şekillendirmeleri ve gençleştirme uyguları çok popüler. Bunlarla ilgili neler yapılıyor, neler yapıyorsunuz?
Evet, oldukça şu anda günümüzde gerçekten trend ve çok fazla rağbet görülen yüz şekillendirme, yüz işte özellikle 25 ve 30 yaştan sonrasında yüzdeki hatlar kayboluyor maalesef.
Hı hı. Evet. Evet.
Yağ lokalizlerinden alta düşüyor, gıdı problemleri çıkmaya başlıyor.
Alta düşüyor. <laughs> Evet, evet. Hı hı.
Haliyle tabii ki birçok hanımefendilerde enjeksiyon kullanmadan, ağrı acı hissetmeden ya da cerrahi uygulamalar yaptırmadan daha konforlu bir şekilde nasıl yüzümüzü toparlayabiliriz gibisinden çok fazla talep oluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Biz de bununla ilgili bünyemizde bulundurduğumuz Shape Face uygulaması dediğimiz yüz şekillendirme uygulaması de adlandırdığımız bir uygulamayla, bir cihaz yardımıyla cihazla uygulama yapıyoruz.
Hı hı. Cihazla mı yapılıyor? Hı hı.
7'den 70'e, yani 7'den 70'e şöyle diyeyim aslında yaş grubu <laughs> yani şöyle 25 yaş, eğer 20 yaşında bir hanımefendi de geldiği zaman benim gıdı problemim var diyorsa uygulayabiliyoruz kendisine.
Yaş grubu. <laughs> Evet, evet. Her yaşta yaptırılabilir anlamında galiba, değil mi? Evet. Hı hı. Hı hı.
Ve bu şekilde tüm yaş gruplarına uygulayabiliyoruz.
Hı hı. Her mevsimde yapılabilir mi bu?
Özellikle bu çok soruluyor. Her mevsimde uygulayabiliyoruz.
Hı hı.
Yaz kış ayrımı olmadan acısız ağrısız bir uygulamadır aynı zamanda.
Hı. Hı hı. Yan etkisi var mı peki?
Herhangi bir yan etkisi yok. Çünkü Dalgalar, radyo frekans dalgasıyla, infrared ışık dalgalarıyla ve aynı zamanda vakumlama tekniğiyle teknikler tamamen cildimizin dokularına, yani üreme organlarına gitmeden sadece cildimizin yağ tabakasına inecek kadar tasarlanmış olan teknolojidir.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Ve aynı zamanda bu şekilde hiçbir yan etkisi ve zararı yoktur.
Hı hı. Anladım. Peki bu yüzümüzü şekillendirirken hani şuradaki o oluşumumuzu sağlarken gıdımızı da yok ediyor mu?
Tabii ki özellikle gıdı problemi olanlar, jawline hattı belirginleşmemiş ya da belirginleştirmek isteyenler, yanaklarını kaldırmak isteyenler, kaşlarını, göz çevresindeki kırışıklıkları gidermek için, alın bölgesindeki derinleşmiş çizgileri gidermek için aynı zamanda cildimizi de sıklaştırıyor, toparlıyor, kolajen aktivasyonunu artırıyor.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı, ne güzel. Hı.
Ağrısız ve acısız bir uygulamadır dediğim gibi.
Hı hı.
Bu uygulamada çok fazla talep görüyoruz.
Ne kadar sürede kişideki bu iyileşme görünmeye başlıyor?
Yani şöyle, kişiye göre bu da değişebiliyor sonuç olarak.
Hı hı.
Çünkü herkesin cilt yapısı, kalitesi, yaşı çok tabii bunlar çok önemli ama genelde şunu alıyoruz danışanlarımızdan.
Tabii. Hı hı. Sarkma derecesi aynı değil tabii. Hı hı.
İlk seans itibariyle kimi diyor ki ben gözle görebiliyorum, hissedebiliyorum. Kimi de diyor ki hissiyat olarak bunu hissedebiliyorum. Evet, cildimin sanki yukarıya kaldırdığını, cildimin sıkılaştığını bunu hissedebiliyorum.
Hı hı.
Tabii kişiye göre değişebiliyor. İlerleyen zamanlarda bunun etkilerini daha da fazla görebilir.
Tek seans ne kadar sürüyor?
Tek seans 30 ila 40 dakika arasında uygulama süresi yapılmaktadır.
Peki bu yani 10 seans, 15 seans gibi yine kişiye özel olarak artabilen mi?
O kadar ileri seanslarda değil ama yine aynı şekilde kişiye göre seans sayısı değişebiliyor.
Değil mi?
Şimdi az önce bahsettiğimiz gibi herkesin cilt yapısı ve problemi farklıdır.
Tabii, tabii.
Kimi gelir cildin elastikiyeti oldukça azalmıştır, yaşı ileridedir haliyle tabii ki birkaç seans daha fazla gerekebiliyor.
Hı hı. Seans sayısı daha fazla olacak.
Aynen öyle.
Peki seans aralıkları nedir? Çalışan hastalarımız için soruyorum ve ardından şu soruyu getireceğim.
Evet.
Yani seans aralığının ardından kişi işine dönebilir mi? Gün içerisinde geldi, yaptırdı bu işlemi, tekrar işine dönebilir mi?
Tabii kesinlikle hiçbir şekilde sosyal hayatlarını etkilemiyor.
Hı hı.
Yani işlemden hemen sonrasında da normal sosyal hayatlarına dönebiliyorlar.
Dönebilir.
Aynen.
Hiç iz, herhangi bir şey kalmıyor değil mi onda? Ya da kızarıklık mı kalıyor birazcık?
Yani hafif hafif bir kızarıklık oluyor.
Hı hı.
Bazen vakumlamadan dolayı hafif bir morartı da olabiliyor ama 1 saat içerisinde veyahut da 3 saat içerisinde kaybolabiliyor.
Hı. Peki bunlarda da yeme içme şeyi kısıtlı mı? Diyelim belli bir besin grubunu yiyecek, yemeyecek.
Yok hayır, sadece bol bol su içmelerini öneriyoruz.
Hı hı.
Ve sağlıklı tabii, su çok önemli kesinlikle.
Su ne kadar önemli hayatımızda değil mi? Yani özellikle estetisyenlerin söylediği gibi yani cildimiz için, her yerimiz için mutlaka su içmeliyiz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Bugünün konusu bu olsun. Çok teşekkür ederim Hamdiye Hanım.
Rica ederim.
Sağ olun verdiğiniz bilgiler için. Efendim Biz Bize bugün sona erdi. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.